Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte gördüğünüz gibi yirmi üç bin beş yüz olmaya çalışacağız. Zaten bir sürü düşük kupalı karakterlerim var. Uzun zamandır işte sesimi duymuyorsunuz falan filan, ben de müzik koymayayım dedim bu sefer işte. Daha mister P duruyor. mister P'yi kasmadım. Öyle. Şimdi kasacağım. Ya Allah nasip ederse. Hadi başlayalım. Evet şimdi. Şimdi şu alttaki adama bir dalayım ben. Gel lan buraya. Aşırı şık. Şunları ben şöyle canını azaltayım. Niye dikkatimi bozuyorsunuz beyefendi? Alındım. Gücendim. Ay lan sana kıydım lan, kıydım kıydım. Hadi al şunu. Tamam al şunu lan. Geber lan. Acımıyor mu aslında? <laughs> Annem, gücendim. Anladım. Ee, kim var burada? Abi. E, A F K. Alayım ben şunu. Ananı. Ananın çamuratı. Bir canımı güldüreyim. Güzel güzel. Gü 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 güzel. Gel lan. Niye dikkatimi bozuyorsunuz beyefendi? Alındım. Şurada şurada Spike Spike Spike. Spike senin ben. Gelmişini geçmişini anasını. Bas şurada, bas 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 bas. Bas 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 bas. Tek iki. İki attım lan, iki iki. Ama ben şu rütbe yapana kadar tekrar oyna diyeceğim.
Calm down, everyone.
Evet. Yavrum. Allah nasip etmez de. Sen bana bir ilk kolo elma ver. Ben dur senin taklidini biliyorum. Dur lan. Oğlum her yerden bir sıkıştırdı. Niye dikkatimi bozuyorsunuz beyefendi? Alındım. Gücendim. <laughs> Niye dikkatimi bozuyorsunuz beyefendi? Alindim. Gücendim. Dur sen bittin bittin. Ağzına. Ağzına edeyim. Yapma lan. Kıyma bana. E orada sıkışacaksın ki. Ne oldu lan? Geber bakayım. Niye dikkatimi bozuyorsunuz beyefendi? Alindim. Gücendim. Abba! Vay maşallah. on iki üç. Ebenin aman. Gel lan buraya. Gelme, gelme, vazgeçtim, vaz. Lan. Geber. Tu Allah belanı versin. mister P'ye niye dalmıyor? Allah belanı versin. mister P'ye niye dalmıyorsun ya? <laughs> mister P'ye dalmıyor, bana dalıyor. Ya. Ay sütünü. Sütünü harbi sikim. E git bak, ben sana bir şey yapmam. Aa, şöyle şöyle vurabilirim. Ne yapmaya çalışıyorum? Ana. Ananın oğlum. Yansam ne olacak ki, ben seni alacağım. Lan alamayacağım, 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 alamayacağım. Kaç, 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 kaç. Bas, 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 bas. Amber döttürdük ya, döttürüyorsun ama. Fazla olayım sen. Amber fazla ya. <laughs> Abi oradan nasıl değdi duvardan ya? What the fuck? Burada var canım.
Alayım ben. Ya abi git be. İkincisi de değdi de bir git ya. Oğlum bir sal benden, ne istiyorsun ya? Siktir amına koyayım ya. Ya siktir be. Taktı bana kafayı ya amına koyayım ya. Ha ne oldu sana? Taktın bana kafayı, bana dağılıyorsun. Sıçtık. Lan! Bir kupa alamıyor mu? Artı üç aldım mı? Ha. Güzel, yirmi yedi kupa. Güzel. Sandy'yi de yaptık şimdi. mister P. Ya beyler ben bunları on beş rütbe yapacağım. yirmi rütbenin videosunu ayrı bir atacağım. Galiba yani sığmazsa. Ya dakika yeterse bilmeyeyim. Aynen sal bunu bana kanka. Ya ben emoji atmadan oyun oynayamıyorum. Hadi. Dur lan, dur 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 dur. Hayır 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 hayır. Boku yiyorduk az kalsın. Boku yemiştik yani. Bana taktı kafayı ya. Aynı, herkes aynı. mister P bir de daha on üç rütbe. Geber. Lan! Ben böyle olacağım bilseydim uzaktan da alırdım. yirmi kupa kasacağız. on beş rütbe yapacağız da. Oh! Bir sürü kupa gelecek. Ya bugün yirmi iki, yirmi üç bin beş yüz olacağım. O kesin arkadaşlar. Bir videosunu da açacağım hatta. Abi derseniz düşük kupalı karakterler, vallahi bana sormayın arkadaşlar. Size çıkmıyorsa ben bir şey diyemem. Yani Supercell'in kendi oyunu. O yüzden size bir şey diyemem. Ağzına ben niye de ona daldım? Ben niye de ona daldım ki ya? Malım.
yirmi iki bin beş yüz oldum, onun videosunu atacağım arkadaşlar. Merak etmeyin. Şunu bir şöyle alsam. Geber bakayım. Bu aktör bence hayat kurtarıyor. <laughs> Öldüm be. İkili gidiyorlar bak. İkili ikili. <laughs> Niye öyle diyorsunuz beyefendi? Alındım. Gücendim. Bak bu ulti basacak. Bak dedim ya. Ananı. Arkadaşlar ben buranın yarısını kesip geliyorum. Evet arkadaşlar geldim. Bayağı bir uzun sürdü yani. Adamların hepsi bana daldığı için biraz uzun olabilir arkadaşlar. Kusura bakmayın. Adamların hepsi bana dalıyor çünkü hayvan gibi. Leon gibi. Şunlar bir gitse rahatlayacağım ama rahat yok abi. Rahatlık yok. Az kesin üç kupa var ya. Ay şansına sokayım ya. Neyse arkadaşlar bir şey olmaz. Ben burayı yine keseyim. Evet arkadaşlar geldim. on dört rütbe oldu. Devam ki. on beş rütbe yapıp bırakacağım arkadaşlar. Çünkü çok uzun sürdü video. Ama yirmi rütbe yapımını da açacağım arkadaşlar. Bugün en az yirmi, yirmi üç bin beş yüz olmaya çalışacağım. Zaten sezonun bitmesine çok var. En az yirmi dört bin olmaya çalışacağım arkadaşlar. Geber. Heh. İlk defa bir sütüyü aldım. Boxer çok işe yarıyor ya. O ki dalan ölmez inşallah. Dalan olmaz dedik. Balan oldu. Ne oldu lan? Ultim boşa mı gitti?
Sağ ol canım benim. Hiç zahmet etmeyin siz. Ben hallederim. Ağzını. Attık ben öyle. Bak alıyordu beni az kalsın ama aldırtmadım biliyorsunuz beni. Arkadaşlar bu arada yakın yakın zamanda ismimi değiştirmeye çalışacağım. Siz bana yorumlarda isim önerin, onu kopyalayıp şey yapacağım arkadaşlar. Yakın zamanda ismimi değiştireceğim. Çünkü ulti attı gerizekalı. Gebereceğim zaten. Ben halletmeme gerek kalmadı. İkisi halletti zaten. Evet, haydi bakalım. Stüdyo kutuyu çok rahat alır şimdiden. Şu o stüdyo benim amacım sıkıştırmak. Geber lan. Köşeye sıkışınca çok rahat öldürebiliyorsun stüdyoları. Ee, ne zaman kırmayı bekliyorsun? Oha. Bok yedik. Gene diyeyim boku yedik. Onunu uğradığını. Geber bakayım mi? Allah lobi. Yallah lobi. Kim var lan orada? Search, Birch, Bird. Hadi yallah lobi. Oradaki kim? Stu galiba. Yok, Edgar. Geber bakayım. Oğlum bu benden hızlı gidiyor lan amele. Stu da oradaki. Ölüyordum da. Korumam. Amelem mi yani? Korudu beni amele. Amele sümüyor.
Bilerek yaptım ses efekti de. Ağzına sıçayım. <laughs> Lan! Gebermedi şerefsiz. Ben burayı bir keseyim. Evet arkadaşlar geldim. Bu son elimiz. Son elimiz tabi. Adamlar bana damlası ölmezse. Hadi bakayım. Konuşmadan konsantre olacağım. Evet. Güzel. Oha. Ne oldu bu oldu bu ya? Arkadaşlar kusura bakmayın. O benim sesim değil. Kardeşim pırtladı. Yanımda da şu an kendisi konuşmuyor. Ben onun sesini kapatacağım zaten. Onun sesi gelmeyecek. Sadece o sıranın sesi geldi. Maşallah yavrum ay. Ay maşallah ya. Lan bir sal sal. Sonra niye öldüm baba? Baba. Gebersen mi? Yapma halo be. Yallah. Gel lan. Hadi bakayım. on beş rütbede mister P'mizi yaptık. kırk dokuz kupa birden bence gayet güzel. Evet arkadaşlar, videomuzu burada sonlandırıyorum. Kendinize iyi bakın. Bay bay.